Kanyonun içi. Gördüğünüz gibi tabi eşimin de dediği gibi paralı yer başka oluyor. Tertemiz, bakımlı. Bakın derenin sesi mis gibi.
Buradan nereden gidiliyor acaba? Yol nereden?
Burası alt tarafa indik.
Yok.
Yol yukarıya doğru çıkıyor yukarıdan. Kanyona doğru. Evet, böyle derenin içinde çok güzel piknik yerleri var, görüyorsunuz. Yürüyüşe başladık.
Mesela.
Evet, köprülerden geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar buranın araç park ücreti yedi buçuk lira. Ee, sanıyorum masalar için ayrıca ücret alınmıyor. Yani buralarda isteyen istediği gibi oturma yerleri var, piknik yapacak yerler var. Günübirlik piknikçiler geliyor. Dediğim gibi çok güzel ama gerçekten gerçekten on numara. Bu kadar güzel bir yere neden bu kadar geç geldik düşünüyorum. Baksanıza harika ya. Evet, sizi de gelmeden gelmiş gibi ayrıntılı bir şekilde gezdirmiş olalım. Ama tabii buranın havasını, bu suyun sesini biz birebir işitmek bambaşka bir şey. Evet. Çok büyük bir zirve var yanımızda sağ üstte. Bakın ağaçların arasında görebiliyor musunuz bilmiyorum. Manzaranın karşısında adeta büyülendi. Herkes fotoğraflara, videolara özen gösteriyor şu anda. Ama gerçekten güzel yani. Şu suyun adeta böyle ürkütücü bir sesi var şu anda burada. Tam vadi böyle dere yatağı etraf zirve olduğu için ses daha böyle bir ürkütücü geliyor. Tabi buralarda böyle telefon kamerasına bakayım deyip de dikkatsiz yürürseniz Allah muhafaza, yukarıda bak tabelada dediği gibi düşme tehlikesi var.
Gerçekten serin bir rüzgar vuruyor şu anda. Sanıyorum bugün hava otuz derece civarında. Gördüğünüz gibi hep kayaların arasından. Bazı yerlerde kısmi kısmi köprüler var ama buradan sonra genelde kayalık için sıkıntı, tehlikeli. O yüzden kapatıyoruz. Burada bekletiyoruz. Tam zirvede değil mi o ağaç? Şimdi bu geldiğimiz yön bu taraf. Şöyle ilginç bir kayalık zirve bulduk. Onu göstereyim istedim. Şelalenin sonu burası. Ben sonu sanıyorum ama dört kilometre daha varmış. Burada ufak bir şelale var. Evet. Bu. Bundan ilerisine gitmek için arkadaşlar ve tecrübeli, az çok bastığı yeri bilen insanlar olması lazım ki hakikaten bundan sonraki sanıyorum biraz daha kayalıklarda, kayada, ıslak zeminde yürümesi bilen insanların işi. Tabi buralar daha kayalık, daha ıslak zeminler. Evet, şöyle bir manzarası var bak. Ayrıca bu bölgeden G S M çekiyor mu bilmiyorum ama bakın şöyle göstereyim. Şu anda.